Game TV'den hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Arkadaşlar bugün Free Fire'da tek başıma yargılatmaya çalışacağım. Tek başımayım. Dur. Ya sana diyor yalan diyor. Tabii şuna da bakalım. Her yerde. 10 saniyemiz var. Tek kişiyim. Bunu kanala göndereceğim. Yüklenmesi yarın gönderirim videoya. Ve başlıyoruz arkadaşlar. İnşallah arkadaşlar, bu arada benim izlediklerimi beğeniyorsunuz ve kanalıma abone olmak istiyorsunuz. Alt tarafta abone ol butonuna basın ve arkadaşlar orada şey yapın. Neydi? Like atmayı unutmayın. Bütün şeylerimiz zaten 2 tane var. Arkadaşlar bu da şey olacak. Bir 5-10 gün ad değiştirmekle uğraşıyordum. Yani ne yapayım diye. Şimdi Game TV diye ayarladım Game. Şimdi arkadaşlar işte zamanımın ne zamanı kaldığı zaman, işte tek başıma olduğum zaman böyle videolar çekeceğim. Factory yapıyoruz arkadaşlar. Bak 16 kişi var. 15 kişi yani beni saymaz. Ben bu maçı kazanırım. Kaçıyorum ben. Allah! Allah, yumruk ile. Arkadaşlar ben bir tane daha maç atacağım. Arkadaşlar istiyorsunuz Free Fire oynayanlar için beni ekleyebilirsiniz arkadaşlardan. Adım Ömer TV 10. Eskiden Ömer TV'de adım, bilenler bilir. Arkadaşlar yani gittikçe uzanıyoruz. Arkadaşlar 100 milyon, ay 100 milyon diyorum ya, tövbe yarabbim. 100 bin abone arkadaşlar. Yüzümü göstereceğim. Yani bunun videosu da gelecek. 100. Yani şimdi bir tane daha atıyoruz. 49 kişi. Şu. Abi ben adamı vurmuştum. Canım olsaydı adamı öldürürdüm.
Bam bam bir bim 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 bam. Arkadaşlar bekliyoruz. 2 dakikamız geçti. Bir tane maç atıp çıkacağız. Ve videoyu da sonlandıracağız. Ben size fırlatırım. Adamın yüzünü... Hu gördün mü? Evet. Arkadaşlar ben Factory'ciyim bu arada. Her zaman Factory'e atlıyorum. Of, uçağımıza bak. Uçağımıza. Yani ortaya verirse alanı 23 kişi var. Ay 22 yani. Mesela tam önümden geçiyor uçak zaten. İnşallah kimse oraya atlamaz. Yani bak şuraya atlayanlar buraya genellikle geliyor. Ben onları öldürürüm. 18 kişi var oyuna. Tam da beni de sayarsak. 18 kişi var. Şöyle yavaş yavaş inelim. Direkt. Benim arkadaşım var Selim diye. Onunla oynuyorduk Free Fire'ı. Tamam, pus bulduk. Güzel. Şimdi peak veya kısmı var ya, peak. Oraya kısmına atlayanlar %100 buraya geliyor. Yani buna <clears throat> ama ben bunu alırım. Ne bu? Bu silahın adı ne? La bu silahın adı ne? Biz Campus'a geçelim. Ay atlamayalım, can gidiyor. Şunları da alayım. Arkadaşlar ne bulduk? Öf. AK'yi al.
Abi çanta bulmamız gerekiyor. Tamam, buradan gidebiliriz. Ben lootumu ayarladım. Yani kar 98. Sağlık kiti versin. Buradan araba bulmamız gerekiyor. Şimdi alanı nereye verdi? IP. 4x dürbünü alalım. Şu 2x yerine 4x'i takayım. Evet. Şimdi daha da iyi oldu. Uzaktakini bile görebilirim. Şimdi çok uzaktakini kar 98'e indireceğim. Şimdi araba bulmam gerekiyor benim. Aa, şuraya gideceğiz. O mavi bölge ne oluyor diyorsunuz arkadaşlar, orada herkes atlıyor. Çok güzel silahlar bulunuyor orada. Arkadaşlar. Aa, genellikle oraya atlamıyorum. Niye buralara atlıyorum ki? Burada fazla silah çıkıyor. Çantamda benim minnacık yer kalmış. Kaçıncı seviye çanta ki? Bak kaskımız, her şeyimiz hazır. Şimdi yolumuza gidelim. Hadi. Aa, 12 kişi kalmış. Kolay alırız. Galiba. Of. Danger'da. Gir gir gir. Şuraya gir. Teo sen nereden gel? Bak Teo akıllı.
Lan niye ateş ettim? 7 kişi kaldı.
Şuraya. Şimdi şuraya. Oktay video koymuş. Arkadaşlar Oktay Çalık yazarsanız o büyük, boşluk, Çalık, hepsi büyük. Çalık 3 tane videosu var. 2 tanesi Instagram. Benim de 2 tane videosum var. 2 tane videom var. Bu da üçüncüsü olacak. Bir tane intro, bir tane de normal bir zamanlar. Bak şuradaydım. Aldık. Abi 5, 4 kişi. Kesin 4 kişi takımdır. Adam şurada. Şu anda arıyorum iyice. Dedik dedik. Şurada yani Danger'da. Abi. Abi güzel yer. Alanı bana bırakıyor galiba.
Abi bunlar takımdır. Gitmem gerekiyor. Hangara verdi ama. Abi 4 kişi kaldı. Ve bunlar takımlar. Ben gördüm. Tamam, 4 kişi kaldı. 3 pardon. Abi alan gittikçe geliyor. AK bulduk vektörden. Şu hangara. Otur hangara sok. O 1'e 1. Teke tek.
19 dakika oldu arkadaşlar. Vallahi da bir olağanüstü bir şey. Adam gördüm. Adam gördüm. Şurada. Adamı gördüm. Bana adamı verdi. Şurada. Görmedi. Beni görmedi şu anda. Abi. Abi birebir kaldık. Ve birinciyiz. Böyle. Böyle. Böyle birinci olur. Böyle. Adam benim arkamdan dolaşacakmış. Böyle. Yes.
Arkadaşlar dedim birincisinde olmaz ama ikincisinde olur. Arkadaşlar videomuzu burada sona erdiriyoruz. Tekrar söylüyorum. Kanalıma abone olmak istiyorsanız abone tuşuna basın. Sonra benim bütün videolarımı duymak istiyorsanız zil butonu var. Ondan basın, tümünü yapın. Benim bütün zil bildirimlerimi duyabiliyorsunuz. Bir de Free Fire'da beni ekleyeceksiniz. Ömer'in Ö'sü büyük. TV'nin T'si büyük. Bir TV bir de 10. Bak burayı gösteriyorum. Ben şimdi göstermeyeceğim. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Görüşürüz. Bay bay.